Merhaba arkadaşlar, Şehnaz Nuray YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle krem rengi bir Alize Şal Gold markası bir ipim var. Bu ipimle kendi tasarımım olan, kendim çıkartmış olduğum, hiçbir yerde olmayan bir model 40 dolama şeklinde yapılıyor. Bu modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu modeli etol olarak modelimizi başlayalım. Zincir çekiyorum alt zemin olarak. Üçgen olarak da yapılabilir. Biraz daha zincir çekip bırakacağım. Sonra kenarlardan devam edeceğim. Tamam, yeterli. İki defa başını doladım arkadaşlar. 4 zincir sayıyorum. 5.ye giriyorum. İki defa da çekiyoruz. Kenar ikili olarak etollerde bu şekilde devam ediyoruz. Bir tane örümcek yaptım ve uzunluğuna göre ayarlayıp kaç tane gerek? 5 tane. Benim örümceğime 5 tanesi yeterli. Şimdi bir tane kenarda yaptım. İki tane yapıyorum. 1 ve 2. 2 örümcek yaptıktan sonra 8 ve 9. zincire giriyorum. Bakın, ne çok uzun ne çok sıkı, yani ara boşluğunu örümceğinize göre ayarlayın. Çok geniş de yapmayın örümcekleri, çünkü çok adım adım olur. Çok sıkı da güzel olmaz. Evet, ikili bir şekilde böyle sık iğne ile alt zeminini oluşturuyorum.
Şimdi buradan tekrar bir tane daha yaptığım zaman yeterli olacak. Bir tek kenarlarda tek olarak bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi iki defa başını doladım. Kenarda bitiriyorum. 4 tane model koyacağız buraya. 2, 3, 4 zincir, başını iki defa dolayıp kenar trabzanını yapıyorum. Şimdi burada gene artmaması için bir tane örümcek yaptım. Aşağıya iniyorum. Bakın. Şimdi modelimizi koyacağız. Burada bir örümcek yaptım. Başını bir defa doladım arkadaşlar. Şimdi buraya örümceğin tepesine giriyorum. Bu şekilde tekli iki seferde aldım. Bir defa doladım. Bir defa doladım. Bir, iki defa çektim. Ama bu şekilde olmuyor. Bunu bir saniye. Evet, modeli şimdi sık iğne olarak yapıyoruz arkadaşlar. Ben diğer modelimle karıştırdım. Şimdi burada başını doluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17 çekiyorum ve direkt tam ortaya sık iğne şeklinde batıyorum. Aynı şekilde tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tam örümceğin tepesine batalım. Toplayalım. Bu pıtırcıklardan 5 tane yapıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 17 defa doluyorum. Ve sonra hep aynı noktaya batalım arkadaşlar. Burada 5 tane pıtırcık yapacağım.
Tığımızda bu ilmeğimizi uzatmayalım. Sıkı tutmaya çalışın. Yoksa daha da gevşek durur örgümüz. Bu şekilde bir tane buraya sık iğne ile birleştirdim. Bir tane örümcek yapıyorum ve aşağıya örümceğe iniyorum. Bir örümcek yapıyorum. Yukarıya bu şekilde sık iğne şeklinde batalım. Böyle top top durması gerekiyor. Sonra böyle yelpaze gibi de şekil veriyor arkadaşlar büyüdükçe modeli. Şimdi buradan tekrar 17 defa dolayalım. Ve sık iğne olarak bakın örümceklerimizin tam ortasına sık iğne şeklinde batalım. Çok sıkı sarmıyoruz. Tığımızın normal çekeceği şekilde ayarlayalım. 17 defa doluyorum ve çekiyorum. Ve dördüncü pıtırcığımızı yapıyoruz. Ve 5. Ve bir tane de sık iğne yapıyorum. Bakın 5 tane oldu. Bir örümcek yapalım. Aşağıya örümceğin yanına inelim. Örümceğimi biraz aşağıda küçük yapmışım. Ona göre ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın yoksa çok geniş, bol bol durur. Güzel olmaz mı örneğimiz? Burada da aynı tekrar bir tane ile sık iğne yaparak yukarı çıkıyorum. Bakın.
Şimdi diğer modelimin üçüncü modele geçtim. Tığımızı da düzelterek sık iğne ile zincir çekmeden topluyorum. Diğer yaptığım yelpaze gibi modellerden farkı sadece aynı noktaya sık iğne şeklinde yapmış olmamız arkadaşlar. Çiçek modeline de benziyor ama çiçek modelinde de etrafında dönerek pıtırcıkları yuvarlak şekil vererek yapıyoruz. Buradaki tek farkı sık iğne şeklinde aynı noktaya batmış olmamız. 8 numara tığ kullanıyoruz bu iplerde. Yoksa kolay çekemezsiniz 40 dolama modelini. Bakın 5 tane yaptım. Şimdi bir tane örümcek, aynı şekilde bir örümcekle sık iğne yapıyorum. Toplayalım. Sık iğne ile topluyoruz arkadaşlar. 17 defa dolamak yeterli. Evet. Sonuncu modeli koyduk. 4 tane oldu.
Kenarda da aynı şekilde artmaması için bu etollerde ona dikkat edelim arkadaşlar. Kenarlardan birer tane yaparak iniyorum. Modeli kesmiş oluyoruz yani kenarın artmaması için. Burada da bir tane yaparak yukarı çıkıyorum. Kenar kısmında iki defa dolanıp ikili trabzan yapalım. Şimdi biraz model yukarı büyüdükçe kendini daha da ortaya çıkaracak. Şu anda salık duruyor ama biraz daha güzelleşecektir. Şimdi burada iki tane yapıyorum. İki tane yaptıktan sonra buradan tam ortasına batalım. 1 ve 2. Bakın bu arkada alıyorum. Sıkıştırıyorum. İki tane örümcek yapıyorum. Modelimizi tersinden koyuyoruz. Ön yüzünden örümcek yapalım. Modelimizin hazırlamış oluyoruz alt zemini olarak. 1 2 2 defa doladım. Kenardaki trabzanı yapıyorum. Şimdi burada bir tane örümcek yaptım. Çiçeğimi yapabilmek için buraya sık iğnemi yapıyorum. Tekrar dolamaya başlıyorum. Kenarlarda arkadaşlar model üst üste gelmemesi için aralarına model uygulayacağız. O yüzden kenardan devam ediyoruz. 7 tane doladık. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Ve toplayalım. Topladım. Sık iğne batalım. Topladım. Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bu çiçeğimi buradan buraya kadar bitireceğim arkadaşlar. Bakın ikinci sırayı tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi kenardan nasıl geçiş yapacağız onu göstereceğim. Trabzanları yaptım. Bir tane de örümcek yaptım arkadaşlar. Burada kenar bir örümcekle aşağıya inmemiz gerektiği için arkasına batıyorum. Buradan ilk taban kısmına batıyorum. Sonra burada bir, iki tane örümcek yapıyorum. Burada da aynı şekilde şu arkadan alıyorum. Tığdan iki örümcek yapıyorum. 1, 2. Şöyle elimle tekrar göstereyim. Şu iki tane tam ortasındaki kısımdan alıyorum. 1, 2 örümcek modelimizi koymuş olacağız. Fazla bak şeylere girmeden biraz daha aşağıdan alarak modelimizi bozmayalım. Çünkü dolamaları asılma yapabilir. Ona göre dikkatli alarak bakın şu şekilde sık iğne battığımız tabandan alıyorum. Bir tane örümcek yaptım, kenara geldim arkadaşlar. İki defa da doluyorum. Modelimizi çevirdik arkadaşlar. Bir tane örümcek yaptım. Ben sık iğne ile aşağıya inerek artırmayı engelliyoruz. Bir örümcek yapıyorum. Burada modelimizi koymak için bu şekilde ilerleyeceğiz.
Modeli sık iğne şeklinde toplayarak devam edeceğim. Yani hep arkalarına bakın, modelin artmaması için bu şekilde devam ediyor. Şimdi bu çiçeği yaptıktan sonra daha iyi anlayacaksınız. 17 defa çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi son 5. pıtırcığımı da yaptım. Bir örümcek yapalım. Ve buraya batıyorum. Tekrar bir örümcekle bakın şu ortasına batarak modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Ön yüzü de bu şekilde. Bakın. Ben biraz modelimi büyütüp tekrar geri döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. 4 sıra şeklinde. Bakın ne kadar hoş ve güzel durdu. Bu modelin yapımı bu kadar. Yapmak isterseniz bu şekilde uygulayabilirsiniz. Gelin çeyizlik şallarda çok süper güzel olur. Yelpaze gibi, böyle çarkıfelek gibi, rüzgar gülü görünümünde farklı diğer şallardan model bu şekilde uygulanıyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.